Yeniden merhabalar, iyi geceler. Çok kısa bir aranın ardından gece ajansına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölüme Rusya Devlet Başkanı Putin'den gelen dikkat çeken mesajlarla birlikte başlayacağız. Putin yapmış olduğu son açıklamada nükleer silah kullanımına ilişkin doktrininde olası değişiklikler düşündüğünü ifade etti. Şöyle bir dipnot geçelim, ardından İlyas Bey'den de vol üzerinde önemli değerlendirmeler alacağız. Bu mevcut doktrin Rusya'nın bu tür silahları nükleer bir saldırıya tepki olarak veya devlete varoluşsal tehdit oluşturan konvansiyonel bir saldırı durumunda kullanabileceğini belirtiyor. Tabii ki akıllara bu başlığı konuşurken de NATO'dan Putin'e gelen tehdit geliyor. Diğer yandan Ukrayna'daki savaşın başlangıcından bu yana Rus askeri analistler arasında bazı şahinler de Rusya'nın nükleer kullanım eşiğini düşürmesi gerektiğini savunuyordu. İşte gelen bu mesajların ardından Putin'in hamlesi ne anlam ifade ediyor, bunu konuşacağız. Diğer yandan Kuzey Kore'ye yaptığı ziyaret dikkat çekmişti. Orada işte Ukrayna Savaşı'na dönük bir silah mı aldı, top mermisi mi aldı, ne var bu görüşmenin perde arkasında diye daha geçtiğimiz gün konuşurken Güney Kore'den dikkat çeken bir açıklama geldi. Rusya'nın bu hamlesi sonrası uzun zamandan beri çatışma bölgelerine silah göndermeme kararı bulunan Güney Kore'de diyor ki Ukrayna'ya silah satışımız gözden geçirilecek ifadelerini kullanıyor. Şimdi tüm bu gelen son gelişmeler, sıcak açıklamalar, akşama geceye yansıyan bunlar. İlyas Hocam, size lütfen böyle rica edelim. Bir değerlendirme almış olalım. Dünyadaki nükleer güçlerde bunlar, Putin'den gelen bu açıklamalar neye işaret şimdi?
Evet.
Bu kadar Ukrayna üzerinden NATO-Rusya savaşı mı olacak diye konuşurken.
Şimdi şöyle kısa bir tarihsel özetleme yapalım. 1945 yılından İkinci Dünya Savaşı bitti. Amerika Birleşik Devletleri Hiroşima ve Nagasaki'ye iki tane atom bombası attı ve toplamda 145 bin insan öldü. Ve dünya nükleer bombayla tanıştı. Amerika Birleşik Devletleri bu atom bombasını attığı andan itibaren dünyada tek oyun belirleyici haline geldi. Çünkü henüz daha dünyada herhangi bir gücün elinde nükleer güç bomba olmadığı için Amerika Birleşik Devletleri 1945 ile 54 yıllar arasında dünyada tek güç olarak at oynatmaya başladı. Fakat 1954'te Sputnik olayı dediğimiz olayın ardından Rusya dünyada ben de varım dedi ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Hiroşima ve Nagasaki'ye attığı atom bombalarından yüzlerce defa kuvvetli olan hidrojen bombasını patlatmak suretiyle dünyada nükleer savaş dönemini, yani soğuk savaş dönemini başlatmış oldu. 1950'lerden, yani 1954'ten itibaren başlayan bu çift kutuplu dünya düzeni 1990 yılına kadar devam etti.
1990 yılına geldiğimizde bir tarafta Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin liderliğinde bir Doğu bloku, bir tarafta da Amerika Birleşik Devletleri liderliğinde Avrupa'nın da Kuzey Atlantik İttifakı'nın da içinde bulunduğu, yani NATO'nun da içinde bulunduğu bir Batı bloku oluştu.
Evet.
Şimdi bu dengeler üzerinde o hassas, yani iki tarafta da nükleer silah olduğunu bilmenin vermiş olduğu tedirginlikle, hani şöyle bir şey vardır. İki kovboy karşı karşıya geçmiştir. İkisinde de silah olduğunu, ikisi de karşısındakinde silah olduğunu bildiği için silah çekmeye cesaret edemez. Ama ikisi de devamlı birbirini tehdit eder. Şimdi bu Amerika-Rusya arasında kurulan bu denge Soğuk Savaş dönemini başlatmıştı 54'te. Bu Soğuk Savaş dönemi 90 yılına kadar devam etti. Fakat 90 yılına geldiğimizde ise Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin ekonomisi çökmüştü. 80'li yıllarda başlayan Afganistan Savaşı, yani 1979'da başlayan Afganistan Savaşı 89 yılına kadar sürdü. Zaten kötüye giden Rus ekonomisini batırdı ve Rusya artık ayakta kalacak duruma kalmayınca Amerika Birleşik Devletleri ile beraber masaya oturdular. Ve Yalta Konferansı dediğimiz hemen Ukrayna açıklarında bulunan Yalta bölgesinde toplantılar yapıldı. Dünyada bir silahsızlanma, karşılıklı silah bırakma, özellikle nükleer silahları bırakma anlaşması yapıldı. İşte o günden itibaren tabiri caizse silahlar toprağa gömüldü.
Evet.
Nükleer silahlar. Aslında nükleer silah dediğimiz şey nükleer başlık. Çünkü şurada fotoğrafta da göreceksiniz, füzenin gövdesi değişir. Başlık, isterseniz konvansiyonel başlık takabilirsiniz, isterseniz nükleer başlık takabilirsiniz. Yani önemli olan füzenin kendisi değil, başlığıdır. Füze teknolojisi o günden bugüne, yani 1990'dan bugüne inanılmaz değişti. Füze teknolojisi artık balistik füze olmaktan çıktı. Lazer işaretli, yapay zeka destekli olağanüstü teknolojiler bu işin içerisine girdi. Dolayısıyla o toprağa gömülmüş olan nükleer başlıkları çıkartıp bu füzelerin başlıkları değiştirildiği takdirde gerçekten dünya için büyük bir yıkım olur. Çünkü bir kere eğer işin içine nükleer girerse artık dünyada küçük bir kıyametin olması kaçınılmaz hale gelir.
Nükleer girerse zaten. Bir de burada işte taktik nükleer silahlar var. Hep bu başlığı konuşurken bir alt başlık açtığımız Ukrayna'ya dönük Putin bunu mu kullanacak? İlerleyen dakikalarda bunu da konuşuruz ama özellikle şimdi Rusya'nın nükleer silah kullanımına ilişkin doktrininde bir değişikliğe gitmesinin sonuçları ne olur dünya genelinde?
Evet.
Bu ne anlam ifade eder? Bunu merak ediyorum. Şimdi bir yandan NATO ülkeleri tehdit ama işte Güney Kore'den gelen açıklamalar da çok dikkat çekici. O da diyor ki Kuzey Kore'ye yapmış olduğu ziyaret ve orada varılan anlaşmalar sonucunda o da böyle bir kart ortaya koyuyor.
Evet.
Ben de Ukrayna'ya yardım ederim.
Diyor deyim yerindeyse. Ama Putin de diğer yandan umarız bu olmaz, olursa karşı önlem alırız ve bunlardan da Güney Kore hükümeti memnun kalmayacaktır ifadelerini kullanıyor.
Aynen.
Yani bu nükleer hazırlık dünya genelinde Putin için, pek çok ülke için mi geçerli bakıldığı zaman?
Geçerli. Şimdi biraz evvel söylediğim yerden aynen devam ediyorum. 1990 yılında Amerikan Başkanı Baba Bush'la Rusya, yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin başkanı olan Gorbaçov'un liderliğinde Yalta'da başlayan konferanslar silsilesi ve anlaşmalar silsilesinin sonucunda bu silahlar toprağa gömülmüştü. Şimdi Rusya'nın, yani Putin'in söylemiş olduğu nükleer silah anlaşmasındaki, silahsızlanma anlaşmasındaki kuralları gevşetebilirim tek taraflı olarak demesi, o gün yapmış olduğumuz anlaşmalara uymayabilirim tehdididir. Eğer böyle olursa şöyle baktığınızda göreceksiniz ki Çin'in elinde 350, Kore'nin 20, Rusya'nın elinde 6850 nükleer başlık olduğunu hesaba katacak olursak Rusya, Kuzey Kore ve Çin yakınlaşmasının nükleer dengeler açısından dünyayı ne kadar tehdit edebileceğini burada görebiliriz. Ama şunu unutmamamız lazım. Batı da en az bu doğudaki blok kadar nükleer silaha sahip ve onlar da en az doğudakiler kadar tehlikeli.
Batı da hazırlık içinde.
Dolayısıyla bu dengeler içerisinde
Burada işte hazırladık rekor Rusya'da ama ve her gün Putin'den de işte nükleer kartı ortaya koyan farklı dikkat çeken bir açıklama geliyor.
evet. Yalnız şunu vurgulamak isterim. Nükleer silah kullanımı bütün her şeyin en son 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 ihtimalidir. Yani nükleer silah kullanmaya hiçbir ülke kolay kolay cesaret edemez.
Cesaret edemez.
Çünkü siz bir kere nükleer silah kullanırsanız size karşı nükleer silah kullanım anlaşmasını ihlal ettiğiniz için size karşı nükleer silah kullanma hakkını da karşı tarafa vermiş olursunuz. Yani siz Rusya olarak kalkıp Ukrayna'ya bir nükleer silah atarsanız ya da diyelim ki İngiltere'ye, Almanya, Fransa'ya, İtalya'ya bir bomba atmaya kalkarsanız o zaman buradaki ülkelerin tamamının da size nükleer saldırıda bulunmasının önünü, yani meşruiyetini açmış olursunuz. O yüzden ben yakın zamanda ya da orta zamanda kesinlikle bir nükleer saldırı beklemiyorum. Bu liderler bu şekilde tehdit kartlarını kullanırlar.
Birbirlerine gözdağı, el yükseltmek.
Evet, dünya birbirine, biz bunu zaten Soğuk Savaş döneminden çok iyi hatırlıyoruz. Devamlı bu tip böyle karşılıklı nükleer tehditleşmeler Soğuk Savaş dönemi boyunca hep yaşadık. Şimdi de tekrar Soğuk Savaş döneminin psikolojisine dönmüş bulunuyoruz. Daha önce de anlattığımız gibi dünyada bütün taşlar yeniden kuruluyor, kağıtlar yeniden dağıtılıyor. Dünyada yeniden bir dünya dengesi oluşuyor. Bir tarafta Çin ve Rusya ittifakı, bir tarafta da NATO ve Amerika ittifakı ve dünya bunun etrafında yeniden şekilleniyor. Şimdi Kuzey Kore ziyaretine gittiğinde görüntülerde ekrandan belki gösterilecektir. Kim Jong çok samimi bir şekilde uçağın kapısında karşıladı Putin'i. Ve daha sonra beraber bir akşam yemeğine geçildi. Şeyle beraber Putin'in şerefine verilen bir yemek. Ertesi günkü programda yine arabasının kapısında Kim Jong karşıladı. Ve beraber aracın direksiyonuna geçtiler. Beraber dünyaya bir görüntü verdiler. Aracı işte Putin ve Kim Jong ön tarafa oturarak aracı kullanarak dünyaya bir mesaj verdiler. Yine araç Rusya'nın yapmış olduğu limuzin tarzı bir araç. Bu aracı hediye de şurada görüntüde de görünüyor. Bu aracı Kim Jong'a Kuzey Kore Devlet Başkanı'na Putin hediye etti. Şimdi bu ilişkiler hatırlarsanız 2023 yılında başlamıştı. Kim Jong ilk defa sınırları dışına çıkmış ve Rusya'ya Putin'i ziyarete gelmişti. Ve orada da çok yakın ve samimi görüntüler verilmişti. Aslında bu ilişkiler sürpriz ilişkiler değil. Burada gördüğünüz ilişkilerin temeli 2023 yılında atıldı.
Bu görüntüler Putin için Batı'ya karşı bir gövde gösterisi olarak ifade ediliyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Tabii Kim Jong-un için de ayrı bir önem taşıdığını söylemek lazım.
Şu anda Putin,
Onun da bir mesaj içerdiğinden bahsetmek lazım özellikle.
evet. Şimdi Kore açısından bakarsak Kore dünyada hiç kimsenin muhatap almadığı, Çin'den başka hiçbir ülkenin muhatap almadığı ve devlet başkanı düzeyinde de kimsenin gelip ziyaret etmediği bir ülke. Şimdi Putin gibi bir liderin Kore'yi ziyaret etmesi Kore Devlet Başkanı Kim Jong açısından da, yani kendi halkı üzerindeki etkisi açısından da son derece anlamlı ziyaret. O yüzden Kim Jong bu toplantıya anormal derecede önem atfediyor. Zaten yolcu ederken uçağın arkasından eli sallama görüntüleri var ki hakikaten diplomasinin protokolün tamamen dışına çıkan bir uygulama. Bu Kuzey Kore açısından bu anlam taşıyor, Rusya açısından da şu anlam taşıyor. Rusya gücünü Çin'le olan ittifakını kuvvetlendiriyor, Kore ile olan ittifakını kuvvetlendiriyor, Vietnam'la olan ilişkilerini kuvvetlendiriyor. Yani Rusya Doğu'da Çin'le, Kore'yle, Vietnam'la tekrardan bir Doğu bloku oluşturuyor.
İşte bu görüntüler de dünyada çok konuşuldu.
Evet, burada ilk karşılamada ertesi sabah geldiğinden bir sonraki gün sabah programında selamlama yapılıyor.
Evet. Resmi karşılama töreni.
Askerler selamlanıyor. Sonra burada iki ülkenin istiklal marşları okunuyor. O görüntüyü vermişler.
Bu arada az önce ifade etmiştiniz. Rusya Devlet Başkanı Putin altta da yer alıyor. Kim Jong-un'a araba, Kim de Rus lidere iki köpek hediye etmiş. Böyle karşılıklı da bir jest yapıldığından bahsedelim.
Evet. Karşılıklı hediyeleşmeler. Evet.
Bu görüntüler de damgasını vurdu.
Aslında burada dünyaya bir mesaj veriliyor.
Evet.
Yani çok samimi olunduğunu, yani zaten biraz da, evet bakın burada anlaşma imzalanma sırasındaki görüntüler ve yapılan anlaşma da bir strateji güvenlik anlaşması. Bu da ilginç. Yani askeri anlaşmaları da içine alan bir stratejik askeri işbirliği anlaşması imzalanıyor. Bu da zaten dünya için çok önemli bir uyarı anlamına geliyor. Yani biz artık Kore ile beraberiz. Yani birimizin düşmanı diğerimizin de düşmanıdır. Birimizin dostu diğerimizin de dostudur demek istiyor.
Tabii.
Burada bir not düşmek istiyorum. Aslında 1996 senesinde Şangay İşbirliği Örgütü kurulmuştu.
Evet.
Rusya ve Çin bir araya gelmişlerdi. Buraya Kazakistan, Kırgızistan ve Tacikistan'da dahil etmek suretiyle 5 ülke bir Şangay İşbirliği Örgütü kurmuşlardı.
Evet hocam, şimdi özellikle tabii ki dünya yeni bir döneme girdi diyoruz. Putin'le Kim Jong-un'un anlaşması da çok önemli, dikkat çekiyor. Az önce Ukrayna'ya atıfta bulunmuştum ya. Bu anlaşmanın, bu müttefikliğin Ukrayna'ya yansıması ne olacak? Ukrayna özelinde diğer Avrupa ülkelerinde Putin tehdidi altında olduğunu ifade eden.
Evet.
Şöyle harita üzerinden de bir değerlendirme alabilir miyiz?
İşte ben de tam onu anlatıyordum.
İşgal altında olan bölgede.
Aslında Şangay İşbirliği Örgütü kurulmuştu. Bu güvenlik örgütüne doğru, yani NATO gibi bir örgüte doğru dönüşmek üzereydi. Fakat Putin, yani Rusya Devlet Başkanı Putin bu Şangay İşbirliği Örgütü'nün gelişimini durdurdu. Eski Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni canlandırmak isteyen ya da Çar Rusyası'nı canlandırmak isteyen Putin'in egosu diyelim, bu Şangay İşbirliği Örgütü'nü dondurucuya koydu ve Putin burada yeni bir oluşuma başladı. Buna Avrasya Projesi dendi. Putin'in Rusya'da Putin'den sonra en önemli isimdir diyebilirim. Alexander Dugin. Yani Rus devletinin, özellikle Rusların devletinin beyni olarak kabul edilir. Alexander Dugin'in de liderliğini yaptığı bir think tank merkezinde bir Avrasya projesi ortaya kondu. Yani Putin kendi liderliğinde, Rusya liderliğinde yeni bir oluşum yapmak istedi burada. İran'ı yanına çekti, Suriye'yi yanına çekti, Türkiye ile ittifakını da kullanmaya çalıştı ve burada yepyeni bir oluşum oluşturdu. Bu yüzden Çin bundan dolayı kırıldı ve kenara çekildi. Yani kenara çekilip seyretmeyi tercih etti. Bu da Çin-Rusya ittifakına çok ciddi zaman kaybettirdi. Aşağı yukarı bir 15 yıl kaybettirdi.
Peki.
Bugün şunu anlatmak istiyorum. Putin'in tekrar Kore ziyareti, daha önce yapmış olduğu Çin ziyareti, biliyorsunuz Putin seçimden sonra ilk önce Çin'e gitti.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu aslında Şangay İşbirliği Örgütü'nün yeniden canlanması anlamına geliyor. Yani bu dondurucuya kaldırılmış olan anlaşmaların, o stratejik ortaklığın yeniden canlanması. Yani yeni bir şey oluşmuyor, onu anlatmaya çalışıyorum. Zaten 96'da kurulmuş olan, 2011-2012'de dondurucuya kaldırılmış olan bir oluşum yeniden dünyanın gündemine geliyor. Şimdi bu tarafa gelelim. Bu tarafta da şöyle bir şey var. Şimdi Ukrayna-Rusya savaşı belli bir noktaya kadar geldi. Bakın şurada Dinyeper Nehri var. Geçen Putin bir açıklama yaptı. Dedi ki kahvaltı yapıyordu. Kahvaltıda gazeteci sordu. Efendim bu savaşı bitirmenin bir yolu yok mu? O da dedi ki hemen bitirebiliriz. Hemen derhal bugün şu anda bitirebiliriz. Ne yapacağız? Dedi ki bana Dinyeper Nehri'nin doğusunda kalan şehirler Rusya'da kalsın.
Kırım yine hakeza Rusya'da kalsın ve Odessa limanı. Buraları bize bırakın, biz de savaşı anında bitirelim.
Evet.
Şimdi buradaki savaşta Putin'i bu kadar panik yapan, Putin'i bu kadar endişelendiren şey neydi? Bu önemli. Bu çok konuşulmadı Türk basınında ama dünya basını bunu değerlendirdi. Amerika Birleşik Devletleri Patriot diye bir silahı var. Daha önce konuştuk. Patriot silahına daha gelişmiş bir modelini getirdi ve buna Merkip diye bir isim verdi. Bu füzelerin çok etkili olduğunu söylüyordu Amerika Birleşik Devletleri. Hatta Amerikan Başkanı Biden birkaç konuşmasında ya işte kafamızı bozmasınlar, Ukrayna'ya Merkip veririz falan diyorlardı. Merkip füzeleri veririz falan diyorlardı ama açıkçası kimse çok ciddiye almıyordu. Fakat son dönemlerde hatırlarsanız burada da anlatmıştık. Rusya doğuda, yani Dinyeper Nehri'nin doğusundaki 3 cephenin haricinde kuzeyden de bir cephe açmış ve Kiev'e doğru hareket etmeye başlamıştı. Hatta Ukrayna müstahkem mevkilerini bırakmak zorunda kalmıştı ve geriye doğru çekilmişti. Bunun sebebi de Amerika'nın yardımı geç bırakması, Avrupa Birliği'nin, Fransa'nın ve özellikle Almanya'nın nazlanması, silah ve mühimmat yardımının geç gelmesi nedeniyle burada bir hat kopmuştu. Şimdi Ukrayna burada hat kaybedip de Rusya ilerlemeye başlayınca Amerika mecbur kaldı, bu füzeleri Ukrayna'ya verdi. Ve Ukrayna bu füzeleri alıp kullanmaya başladığı anda da Rusya'da çok ağır darbeler vurmaya başladı.
Tabii. Hocam toparlayalım mı? Vaktim daralıyor.
Dolayısıyla Rusya baktı ki papuç pahalı. Putin döndü Kore ile ve Çin'le ittifak anlaşmaları yaparak ve nükleeri toprağa gömdüğüm nükleeri çıkartırım tehditleriyle dünyada bir denge oluşturmaya çalışıyor.
Nükleer kartını ortaya koyarak, tehdit salarak.
Biz şunu askeri stratejide şunu söylüyoruz. Psikolojik harp savaşın yarısıdır. En az yarısıdır. Psikolojik harbi şöyle tanımlar bazı uzmanlar. Savaşmadan savaşma sanatı. Yani siz gerektiğinde nükleer bombaları kullanmaktan çekinmeyiz. Gerekirse savaşa gireriz, gerekirse dünya harbi çıkartırız. Yani elinizdeki tüm kozları, tüm tehditleri ortaya koyarsınız. Karşı tarafta bir korku oluşturabilirseniz denge oluşturabilirsiniz. Yani Putin bunu yapmaya çalışıyor. Bir daha tekrar ediyorum. Kesinlikle bir gün ama bir yıl ama 3 yıl ama 10 yıl. Bir gün mutlaka Çin-Rusya ittifakı ile Amerika-NATO ittifakı mutlaka ama mutlaka karşı karşıya gelecek. Bu kaçınılmaz. Ama bir nükleer savaş kesinlikle ve kesinlikle beklemiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Zaten ifade etmiştiniz.